Merhaba Burcu Hocam.
Merhaba.
Şimdi ilkokulla ilgili merak ettiğim soruları sormak istiyorum. Hazır mısın?
Hazırım.
O zaman başlıyorum ilk soruyla. Çocuğum tuvaletini tek başına yapamıyor. İlkokula başlamalı mı?
Tek başına tuvalete hiç mi gidemiyor? Tuvalette temizlik için desteğe mi ihtiyacı var?
Hem hiç gidemiyor hem de temizlik içinde aslında desteğe ihtiyacı var.
Başlamamalı.
Çocuğum yemek yerken bağımsız hareket edemiyor. İlla ki o kaşığı tutarken desteğe ihtiyaç duyuyor. İlkokula başlamalı mı?
Başlamamalı.
Çocuğum sırada oturabiliyor, evet, ama sessiz sakin kalamıyor. Ya arkadaşının silgisiyle oynuyor, ya kalemini alıyor ya da başka bir şeyle ilgileniyor. İlkokula başlamalı mı?
Buna kesin başlamalı ya da başlamamalı gibi bir cevap veremem. E, çünkü aslında birinci sınıfa başlamak tüm çocuklar için zor. Daha önce hiç karşılaşmadıkları bazı kuralları e, sağlamak zorunda oldukları için e, aslında hepsi bu konuda zorlanıyorlar. E, ama burada temel olarak bilişsel becerilerinin yeterliliği önemli. Bilişsel alanda e, detaylı bir değerlendirmeyle belki bu soruya bir cevap verilebilir.
Çocuğum giyinme gibi günlük işleri tek başına yapamıyor. Ceketini giyerken, ayakkabısını giyerken desteğe ihtiyaç duyuyor. İlkokula başlamalı mı?
Kendini çok yetersiz hissetme ihtimali var, başlamamalı.
Çocuğum başkalarının söylediklerini anlayabiliyor ama kendi düşüncelerini sakin bir şekilde ifade edemiyor. Hep öfke nöbeti geçirip kendini yerlere atıyor. İlkokula başlamalı mı?
Eğer kendini yerlere atıyor, kendini durduramayacak kadar çok ağlıyorsa e, bu biraz ebeveyn tutumlarıyla ilgili bir durum gibi geldi bana. E, eğer böyle bir durum varsa ailenin bir destek alması ve çocuğa karşı tutumlarını düzenlemesi faydalı olabilir. E, kendini ifade edememesi kısmı benim için daha önemli. Arkadaşlarıyla iletişim kuramıyorsa muhtemelen öğretmenleriyle iletişim kurmakta da zorlanabilir. E, dolayısıyla bence başlamamalı.
Çocuğum dikkatini bir aktiviteye ya da verilen bir göreve sadece üç dakika verebiliyor. Bu normal bir durum mu? İlkokula gidebilir mi?
Birinci sınıfta okuma yazma süreci oldukça zorlu bir süreç çocuklar için. Bir sürü de ödevleri oluyor. Ee, eğer gerçekten çok kısa süre, birkaç dakikadan fazla dikkatini odaklayamıyorsa masa başında sürekli oturması gereken görevleri olacağından çok zorlanacaktır. Başlamamalı.
Çocuğum akranlarıyla iletişim kuramıyor, oyun oynayamıyor. Hep tek başına bir köşede kalmak istiyor ama sorun da çıkarmıyor. İlkokula başlamalı mı?
Farklı aileler farklı tercihlerde bulunabilir bu durumda. Ee, bazıları için bu bir sorun teşkil etmiyorken bazıları farklı beklentilere girebilir. O yüzden bence bunun cevabı aileden aileye değişir. Ama bana sorarsanız kendini ifade edebilen ve yalnızlığı değil aslında bir gruba ait olmayı tercih edebilen bir çocuk birinci sınıfta kendini daha başarılı ve yeterli hisseder. Eğer zamanı varsa bir yıl daha anaokuluna devam edebilir.
Çocuğum sosyal ortamlarda paylaşma, sıra bekleme gibi becerileri gösteremiyor ama ben bankaya gittiğimde yetişkinlerin de gösteremediğini görüyorum. İlkokula başlamalı mı?
Ee, tabii eğitim çok küçük yaşlardan <laughs> başlıyor. Ee, yani yetişkinleri karıştırmayalım ee, ama çocuklarla ilgili kısım için sırasını bekleyememek aslında çocuklar arasında çok büyük problem yaratan konulardan biri. Ee, mümkünse bir yıl daha anaokulunu tekrar edebilir.
Çok teşekkür ederim Burcu Hocam.
Rica ederim. Görüşmek üzere.